Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Hala birazcık uykum var. Yeni uyandım sayılır. Gerçi hemen uyandım, kahvaltı yaptım. Sonra videoya geldim. Bugün videoya biraz gecikmişim. Saat 10.30'da video çekiyorum. Bu kötü bir şey. Neyse, bugün ne çekeceğiz arkadaşlar? Bugün zaten başlıkta az önce gördünüz. Muhabbet kuşumuzu dışarıya götüreceğiz. Dışarıda birazcık gezdireceğiz. Birazcık onunla oyun oynayacağız. Birazcık zaman geçireceğiz. Birazcık ileriye doğru yürüyeceğiz. Bakalım başımıza ne gelecek hiç bilmiyorum. Bu tarz bir video çekmeyi düşündüm. Peki bu tarz bir video aklıma nereden geldi? Tabi sabah kalktım. Ankete baktım. Anket yapmıştık dün biliyorsunuz. Ankete katılmayanlar katılabilir. Ankette benden hangi videoları istediğinizi öğrendim. En az bilgi videosu istiyor musunuz? Keyfiniz bilir. Biz de bilgi videosunu az atarız. Muhabbet kuşu oyun videosunu çok istiyor musunuz? Biz de çok atarız. Ondan sonra başka ne istiyorsunuz? Genel duruma bayılanlar var. Onu atarız. Sıkıntı değil. Bu da bayağı bir ses çıkartıyorlar nedense. Bayağı bir ses çıkartıyor. Her neyse gidelim. Peki bugün hangi yavrumuzu alacağız? Onu söyleyeyim. Ama bunu büyük ihtimalle videonun kapağına koymuş olacağım için biliyorsunuzdur. Hani şey yapacaktım. Hangisi olabilir tahmin edin diyecektim ama ben büyük ihtimalle hangisini çıkartacağımı videonun kapağına koymuş olacağımdır. Şimdi gidelim ve videomuza başlayalım. Videomuza başlamadan önce arkadaşlar şu köşeden bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Herkese tekrardan günaydın. Hadi videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bizim mekana geldik. Şimdi buradan bir tane yavrumuzu alacağız. Yavrumuz tabii ki de akıllarınızda olan, belki de kapakta görmesi akıllarınıza gelebilirdi. Hangisini alacağız arkadaşlar? En ufak olan yavrumuzu alacağız buradan. Mavi olan yavruyu. Ama ilk öncelikle şöyle bir yem su kontrolü yapmak istiyorum. Evet, yem ve su. Suyumuz var ama yemimiz bitmiş arkadaşlar. Ben hemen bir yeme ekleme yapıp geliyorum. Arkadaşlar yemlerini koydum şimdi. Gençler bugün şuradan hani bahsetmeyeceğim. Yani bunlar hemen buraları göstermeyeceğim. Şuradaki yavruları göstermeyeceğim. Carlos'u göstermeyeceğim. Buradaki diğer yavrularımızı göstermeyeceğim. Bunun sebebi de arkadaşlar bugün bir dışarı videosu çekmek istiyorum. Bugün ehliyet kursundan geldikten sonra arkadaşlar, sürücü kursundan geldikten sonra da bir video daha çekmek istiyorum ki onu da yarın hemen sabahtan paylaşabileyim. Erkenden izleyebilin diye. Hani sistem tekrardan otursun diye. Bir gün öncesinden çekeyim diye. Öyle bir şey düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden buraları pek göstermeyeceğim bugün. Hatta direkt buradan yavruyu alıp kaçıp gideceğiz. Oğlum şu arılardan bıkmışım. Yeter artık ya. Her yer. Annem bugün arkadaşlar şu arılardan birine tokadı bir vurmuş ama var ya sinek zannetti. Bir vurdu, ondan sonra bir de korktu. <laughs> Görseydiniz var ya gülmekten ölürdünüz. Ben şok oldum ya. Böyle bir havayla vurdu ama zannettik sinek. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyeyim, dişiyi bir çıkartayım arkadaşlar. Çık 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 çık. Arkadaşlar artık dikkatli olmak gerekiyor. Yavrular büyüdü. Gerçekten büyüdüler.
Hani kaçabilirler artık, öyle imkan da var. Yeni yeni birazdan yeme düşerler yani, öyle söyleyeyim ben sizlere yavrular için. Yani yeme düşmeye çok çok yakınlar artık. Şöyle mor terliğimizle, bu mor terliği var ya, hayatım boyunca saklamak istiyorum. İnşallah saklarım. O kadar <laughs> reklam oldu mor terliğimiz. Şimdi arkadaşlar bu yavrumuzu alacağız ve dışarıda zaman geçireceğiz. Kendisi bir dişi olup bayağı minnak, bayağı tatlıdır kendileri. Şöyle göstereyim. Bayağı da büyümüş ya maşallah. Hadi şimdi gidelim ve dışarıda bununla birazcık bir çıslık yapalım. Arkadaşlar YouTube'a video da çekecek olsanız çıktığınız zaman anneniz elinize bir çöp verebilir. Gittik az önce kuşcağızımla. Bu kuşuma bir isim verelim şimdi. Bu kuşumuza güzel bir isim. Neyse ben video esnasında düşüneceğim. Neyse arkadaşlar işte böyle gidiyordum. Annem elime dedi ki madem dışarıya gidiyorsun çöp at lan dedi. Ben de çöp atmaya gittim. Yani böyle bir durum var. <laughs> Siz dışarıya YouTube'a video çekmeye gidersiniz, anneniz yine elinize bir çöp sıkıştırır. Okula gidersiniz, anneniz elinize bir çöp sıkıştırır. İşe gidersiniz, bir çöp sıkıştırır. Yani bu çöpü sırf bunun için bekletiyorlar kapıda ki o dışarıya çıktığı zaman çöpü kitlesin anneler. Hep böyle bir dertleri var zaten. Ondan sonra bugün arkadaşlar ne yapacağız, nereye gideceğiz açıkçası bir fikrim yok. Bugün deli danalar gibi dışarıya çıktık. Yürümeye devam ediyoruz. Bugün muhabbet kuşuyla nasıl yürülür videosu <laughs> çekiyoruz. Gidiyoruz bakalım. Bu arada bizim buralarda görüyor oldunuz. Nevşehir'de oturuyorum arkadaşlar. Merak eden kardeşlerimiz için çok tatlı bir yavruyu aldım elime ve kaçırıyorum, götürüyorum bakalım. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Az önce geçen arabayı görebildiniz mi? Kameraya geçti mi geçmedi mi bilmiyorum ama adam şöyle bir göz attı kuşa. İnanılmazdı yani, adam yani değişik bir göz attı, evet. Baya değişikti. Hadi şimdi gidelim birazcık ileride, ben size videoyu tekrardan devam ettireceğim. Arkadaşlar rotamızı tamamen değiştirdik. Peki nereye gidiyoruz? Üniversiteye gidiyoruz arkadaşlar. Karar verdim, dedim ki üniversiteye doğru gideceğim bu sefer. Geçenki eczane yoluna tekrardan gitmeyi düşünmüyorum. Bu sefer muhabbet kuşumuzla birlikte üniversiteye girmeye çalışacağız. Bakalım başımıza ne gelecek. Bu arada arkadaşlar şu görmüş olduğunuz kafelerde bizim okul zamanı arkadaşlarla geldiğimiz yerler. Onu da size göstermiş olayım böylelikle. Güzel de bir vlog tarzı bir şey olsun sizlere. Buralara falan arkadaşlar giriyoruz. Şurada Ciğerci Yakup var. Ciğerci Yakup önceden farklı bir kafeydi. Ondan sonra orası işlemedi, değişti falan fistan bir şeyler oldu. Yani ilk geldiğimde Nevşehir'e şu Neşve'ye girmiştim. Orası buradaki öğrencilerin, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, başlangıç noktası. Kafeler için başlangıç noktası. Oradan sonra böyle diğer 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 kafelere gidiyorsunuz. Nedense öyle bir şey var. Nevşehir'de üniversiteye giren öğrenciler ilk önce Nevşehir'e girer. Ondan sonra böyle yan taraflara doğru ilerlemeye başlar. Bakalım kız Çem'le birlikte de gidiyoruz, yürüyoruz. Karşıda ışıklar var, ışıkları geçeceğiz. Ondan sonra bizim Tafana dediğimiz bir bölüm var. Orada üniversiteye doğru arkadaşlar gireceğiz. Kuşu nasıl sokacağım onu ben de merak ediyorum. Artık cebimize mi koyarız, <laughs> ayakkabımıza mı koyarız bilmiyorum. Bir şekilde kızçemizi üniversiteye sokacağız. Bakalım üniversiteye kuşu sokabilecek miyiz? Geçenlerde arkadaşlar aslında sokmuştum. Peki nasıl sokmuştuk? O zaman kafesiyle falan koydum. Hiçbir şey de dememişlerdi. O zaman bir yardımcı Ne derler ona? Yani öğretmenin arkadaşlar, üniversitede öğretmenler kademe kademe. O da oğlum 3 ay okula gitmedik, öğretmenlerin kademelerini unutmuşuz. Aklıma şu an gelmiyor ya. Bir dakika. Araştırma görevlisi var arkadaşlar. Araştırma görevlisi en düşük öğretmen oluyor. En düşük derecedeki öğretmen oluyor. Onun bir üstü yardımcı doçent. Yardımcı doçent herhalde. Evet yardımcı doçent. Ulan vallahi 3 ay gitmedim, unutmuşum. Yardımcı doçent oluyor arkadaşlar. Tabi ondan sonra doçent oluyor. Profesör falan, ordinarius böyle gidiyor. Kademe kademe arkadaşlar. İşte o zamanlar yardımcı doçent olacak bir hocaya götürmüştüm. Hiç kimse de sıkıntı çıkartmamıştı. Bakalım bu sefer de <laughs> kendi keyfimize üniversiteye kuş sokacağız. Umarım bir sıkıntı olmaz. Zaten kendim gizli gizli sokmayı düşünüyorum. Kız Çem de böyle bakıyor bize. Bak bak bak. Maşallah maşallah. <laughs> Herkese kuş vermeye devam ediyoruz. Üniversitede öğretmenimize verdik, mahalle komşularına, ondan sonra yani her tarafı dağıtmaya devam ediyoruz. Bakalım. Yeni yavrulardan da yine sahiplendireceğiz. Şimdi arkadaşlar aslında karşıya mı geçsek? Bugün dediğim gibi ben şeye gideceğim, bir de ehliyet kursuna gideceğim, direksiyon sınavına. Dün arkadaşlar 4 defa park etmeye çalıştım. Birincisinde tekeri şuraya vurdum. Acayip sert vurdum hem de. Bayağı bir kötü oldu. Ondan sonra ikincisinde park edemezsin dedi. Çok yaklaşmadın dedi dubalara. Ondan sonra üçüncü ve dördüncü de çok güzel sokmuştum arabaya. Ama ilkinde acayip arabayı vurmuştum. Araba da şundan arkadaşlar. Şu giden mavi var ya, o sürücü kursundaki sürdüğümüz arabaydı. Bakalım inşallah bugün daha güzel bir sürüş yaparız. Videoyu bitirdikten sonra arkadaşlar yükleyip oraya gideceğim. Çalışmaya devam. Evet, ana yoldan geçiyoruz şimdi. Herkes bize bakıyor, diyorlardır bu salak ne yapıyor böyle. <laughs> Ama burada okul zamanı burada çekmezdim. Çünkü bir sürü arkadaş oluyor, eş dost oluyor ve <laughs> insanlar çok bir saçmalık yani. Öyle o gözle bakarlar. Şimdi birazcık daha ilerleyelim arkadaşlar. Ben tekrardan videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, Nevşehir Üniversitesi'ne yaklaştık. Hatta geldik, bahçesinin yanındayız diyebilirim. Gençler, buranın böyle tenha olduğuna bakmayın, aldanmayın. Kesinlikle ve kesinlikle burada acayip insan oluyor. Acayip bir karabalık oluyor. Yani buradaki karabalığa aklınız hayaliniz durur, o kadar diyeyim size. Yine 20 gün sonra, bir ay sonra burası ana baba günü gibi olur. Oradan insanlar gelir, buradan insanlar gider. Şuradan birileri gelir, şuradan birileri gider. Öyle garip bir ortam oluyor burası. Ve burası da bizim üniversitemiz. Bakalım üniversiteye içine girmeye çalışacağız. Acaba ben kuşu şuradan bir yere bıraksam, içeriye gidip dolansam da alsam mı? Çok saçma bir fikir. Evet, kabul ediyorum. Gerçekten saçmaydı. Şimdi gidelim ve üniversitenin kapısına doğru. Orada ben tekrardan videoyu başlatırım. Arkadaşlar üniversiteye giriş yapmayı başardık. Kuşu cebime koydum. Elimle de koydum yani. Elimi de koydum ki kuş sıkışmasın cebimde diye.
Bizim üniversitemiz arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Kesinlikle kartınız yoksa üniversitenin öğrencisi olsanız bile giremiyorsunuz. Yani kapıdaki güvenliğin biraz da insafına kalıyorsunuz. İşte güvenliğe gidiyorsunuz, TC'nizi söylüyorsunuz. Eğer ki adam pislik yapmazsa girmenize izin veriliyor. Ama abilerimizin hepsi çok iyidir. Yani bakıyorlar, kontrol ediyorlar, sonra içeriye alıyorlar. Sorun etmiyorlar. Ama isteseler almazlar. Vallahi o yönden güvenlik abilerimizi tebrik ederim. Yani bazen unutulabiliyor kartlar ya da cüzdan unutulabiliyor sınava gelindiği zaman. Çünkü bazen sabahları arkadaşlar. Bu arada şurası benim fakültem. Edebiyat Fakültesi. Ben burada okuyorum. Hayaller Eğitim Fakültesiydi ama Edebiyat Fakültesine geldik şu tarafa. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim üniversitemiz bu tarafta, bu böyle bu şekil bir şey. Bayağı kahverengi bir üniversite. Neyse en son ne anlatıyorduk? Kart konusu böyle arkadaşlar. Önceden kart yoktu. Sonradan kart böyle bize verdiler. Ama yani kart her daim vardı. Önceden bize vermemişlerdi. Bir süre bizi beklediler. Sonra bize kart verdiler. Bu tarzda bir şey yapıldı. Normalde biz buraya otururuz arkadaşlar. Burada bunları izleriz. Bunlar fışkiyeler falan çalışır. Ama şöyle söyleyeyim size. Tabii kimse yok diye bakın çalıştırmamışlar. Suyun üzeri hatta yosun olmuş direkt. Görüyorsunuz. Kuşumuzu da şöyle koyalım. Bu da birazcık burada takılsın. Dikenlere falan da batmasın. Orada bir diken vardı çünkü. Kuşumuzu da şöyle koyalım. O da birazcık güneşlensin, keyfine baksın. Bizim üniversite arkadaşlar bu şekilde. Önceden Tafana dediğimiz yerde, şu değişik kubbesi olan yerde kalıyorduk. Orada eğitim görüyorduk. Ondan sonra yer yoktu. Çünkü biz sınıfta arkadaşlar 100 kişiyiz. 100 kişi olunca ikinci sınıfa geçince bizi kendi fakültemize verdiler. Böyle bir durumumuz var. Yalnız bu kuşumuz hiç hareket etmiyor. Bilseydim biraz daha hareketli bir kuş alırdım ama şöyle söyleyeyim. Hareketlileri getirince de hareketliler de uçuyor işte. Sıkıntı orada. İşte. Maşallah çok tatlı ya. Yalnız çok da uysal değil mi arkadaşlar? Gerçekten aşırı uysal. Koyduğunuz yerde kalıyor. Muhteşem ya. Bu arada bu dişi olma ihtimali de çok yüksek ama hani dişi demeye bir şahit ister yani. Baksanız arkadaşlar çok sakin bir erkek yavruya benziyor. Benim de en çok sevdiğim yavru bu diyebilirim. Çünkü renk itibariyle benim sevdiğim değişik bir renk. Hani ben klasiklerden pek artık şey yapmıyorum. Bu benim biraz daha hoşuma gitti. Şunun tipine bak, tipine. Bakın arkadaşlar benim de hocam nerede kalıyordu? Hocam şunlardan birisine kalıyordu. Hatta kendisinin numarasını annem 2 diye kaydetmişim. Derste de annem diyorum. <laughs> O tarz aramız bayağı iyidir kendisiyle çok şükür. Bizi de sever. Ona da bir kuş götürmüştüm. Kafes mafes bayağı bir şey yaptım ya. Ona güzel bir paket yapmıştım yani. Böyle pembe kafes, pembe suluklar falan. Neyse arkadaşlar biraz var üniversitemizde yürümeye tekrardan devam edelim. Size sağını solunu göstereyim. Ne var ne yok oraları göstereyim. Arkadaşlar karşı tarafımız rektörlüktür. Rektörlük buradaki en büyük adam oluyor. Kendisi önceden bayandı. Filiz Kılıç'tı. Şimdi Ali İbrahim Koç mu bir şey bir şey olmuş. Bilemiyorum şu anda adını tam olarak hatırlamıyorum.
Bu adam arkadaşlar rektörlük burada bulunan bütün okullardan sorumlu. Yani bir tane adam var. Bu adam Cumhurbaşkanı gibi. Gerçekten arkadaşlar yani gördüğünüzde dudağınız uçuklar. Yani bir dersiniz ki ulan bu kim yani, bu ne havadır falan diyebilirsiniz. Yani hepsinin haklı bir havası oluyor diyebilirim. Böyle hatta şöyle söyleyeyim size. Rektörlük değişeceği zaman arkadaşlar çok enteresan bir şey olmuştu. Polislerle falan geliyor böyle rektör dediğiniz var ya. Yani zannedersin Polat Alemdar geliyor. Öyle bir durum oluyor arkadaşlar rektörlük için. Şöyle bir yanaştırayım sizler için. Rektörlük yazısını umarım görmüşsünüzdür. Rektörlüğümüz burası arkadaşlar. Rektörlük dediğim gibi üniversitedeki en büyük kurumdur. Bu kurum üniversitenin hani mali şeylerine bakıyor, her şeyine bakıyor. Sınav sistemlerimizi bile buradan ayarlıyorlar. Yani bakmayın burada bu kadar okullar var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size, şu anda göreceğiniz burada yani bayağı bir okul var, bayağı bir fakülte var. Bunların hepsi buraya bağlı dediğim gibi. Daha da devam edelim. Bakalım ileri taraflarda ne var üniversitemizde. Bu video yine amacından aykırı bir yere doğru gitti. <laughs> Onu da ben fark ettim. Normalde arkadaşlar bizim muhabbet kuşuyla birlikte yürüme videosuydu. Ama muhabbet kuşuyla birlikte üniversiteyi geziyoruz videosuna dönüştü. Ya zaten ben alıştım artık. Hani bir video çekmeye kalkışıyorum. Ondan sonra bakıyorum videonun içinde çok farklı bir video çekmişim. Böyle şeyler olabiliyor. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz tarafsa bizim eğitim fakültesi, yok pardon, Edebiyat fakültesinin devamıdır. Bize sadece bu yetmiyordu. Şunu da yaptılar. Onu da bize oradan birleştirdiler. Şurası arkadaşlar Tafana Aşçılık Okulu. Alt tarafı şeydir, siz söyleyin, yemekhanedir. Yani binlerce kişiye yemek veriliyor oradan. Yemeklerimizin fiyatı ne kadar onu söyleyeyim size. Günlüğü 1 lira 75 kuruş mu 2 lira mı öyle bir şey arkadaşlar. Bayağı bir ucuz oluyor yemekler ama tablet alırsanız. O tabletin içinde yemek var, yani tatlı var, çorba var. O tarz yemeklerimiz var. Burası arkadaşlar üniversitemizin ne tarafıydı lan bu? Bu hukuk muydu? Hukuk değildi herhalde ya. Bir dakika. Bu mimarlıktı herhalde. Bunun arkasında arkadaşlar şurada en arkada gördüğünüz bir tane şey var. Yurt var. O erkek yurdu olabilir ya da kız yurdu olabilir. Onu daha tam olarak bilemiyoruz. Şurada bir tane arkadaşlar yapı var. Ona da AVM tarzı bir şey olacak diyorlar. Hani üniversite içinde işte kuafördür, bir şeylerin satıldığı yerler falan, o tarz bir şey diyorlar ama onun da tam olarak ne olacağını bilemiyorum. Şöyle ilerlemeye tekrardan devam edelim. Buraya da ağacı sonradan koymuşlar. Bu da burada yoktu. Gerçi zaten bu mermeri de arkadaşlar yenilemişler. Çünkü bizim üniversitede bu taraf kötüydü. Yani eskimişti. Baya burada eski yapılar da var. Yani eski yapılar derken 8 yıllık fakülte bile var yani. Bir yıllık daha yeni açılmamış olan fakülte de var. 8 yıllık olanı da var.
Şöyle bakalım burada arkadaşlar. Ha, burası Mühendislik ve Mimarlık Fakültesiymiş. Burada çok büyük bir görmüş olduğunuz gibi otopark var. İnşallah bir gün araba alırsak biz de bu otoparka arabamızı koyarız. Yenileme falan var mı? Sizlerle birlikte ben de şöyle bakıyorum. Arkadaşlar yenileme falan yok ama dediğim gibi üniversite her geçen gün daha da büyüyor. Daha da güzelleşiyor. Eğitimi yine öyle. Şuraya görmüş olduğunuz gibi yine ek binalarla daha da rahat bir eğitim veriliyor. Yani o yönü güzel. Açıkçası çok da sıkışık pıkışık yapmıyorlar insanları. Her ne kadar biz 100 kişi olsak da sınıflarımız arkadaşlar 100 kişiyi kaldırabilecek sınıflar. Öyle koyun sürüsü gibi koymuyorlar bizi. Nereden gitsek aslında şuradan tekrardan gidebiliriz. Size üniversiteyi gösteriyoruz böylelikle de. Her gün ben buraya geliyorum işte. <laughs> Kaçmadığımız günlerde tabii ki de. Şu tarafa gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O tarafta sağlık bölümü falan var. Sağlık var, ilahiyat var. İşte dediğim gibi arkadaşlar burada misal veriyorum 10 tane fakülte varsa bu 10 tane okul olarak düşünün arkadaşlar. 10 tane liseyi tek bir yerden rektörlük yönetiyor. Bayağı havalı yani, gerçekten bayağı havalı. Cumhurbaşkanıyla falan görüşüyorlar. Onlar gerçekten büyük insanlar diyebilirim. Yani büyük yerlerdeki insanları tanıyor bu insanlar. O yüzden bayağı bir havalı diyebilirim. Öyle. <laughs> Şimdi gitmeye devam ediyoruz. Bakalım karşı taraflarda falan ne gözümüze çarpacak. Buraya yeni bir tane şey yapmışlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi fıskiye yeri yapmışlar. Ama daha çalışmıyor demek ki. Bunu da ben yeni gördüm. Yani her geçen zaman büyüyor yani üniversite. Peki arkadaşlar buraya paralar nereden geliyor? Nasıl yapılıyor buralar? Onları size bir anlatayım. Burada çok zengin insanlar var. Nevşehir zaten gerçekten zengin insanlarıyla meşhur. Artı olarak ben bir yerde duymuştum. Büyük şehirlerde dönmeyen para arkadaşlar Nevşehir'de dönüyormuş. Yani buranın halkı gerçekten çok aşırı zengin olanları da var. Şimdi zaten birazdan size göstereceğim. Bakın mesela bu fakültelerde arkadaşlar isimler yazar. Mesela şu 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 ailenin bir şeydir diye. Bakın bir tekrardan görürsem size onu da söyleyeceğim. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu diyor. Burada isim yazmıyor arkadaşlar. Demek ki bunu da birisi yapmıştır. Yani bu fakülteleri para veriyorlar. Yani patates falan satılıyor arkadaşlar burada. Yani bayağı bir patates satılarak bu <laughs> üniversite yapılmış. Öyle bir videosu vardı. İzletmişlerdi. Yani öyle durumları falan da var. Bakalım gezmeye daha devam ediyoruz. Şurası arkadaşlar birazcık ağaçlandırmışlar üniversitemizin. Ama şöyle daha da yeşil olmasını isterdik. Gerçi arkadaşlar biz gerçekten çöl gibi bir yerde yaşıyoruz. Yani şuradaki ağaçın sayısı Nevşehir'de toplam yoktur. Belki de. Burası sağlık hizmetleri zaten söyledik. Ama bunlarda isim yazıyordu. Mesela şu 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 İsim falan o tarz bir şey yazıyordu. Ben size onu ileridekinde görürsem söyleyeceğim arkadaşlar. Hatta orada paçalı güvercinler de var. Ben size onu da göstermek istiyorum. Bakalım ama artık onlar biraz daha yabani olmuş. Şurada yine arkadaşlar bir kafeteryamız var. <laughs> Kuşu da böyle yapıyoruz, öyle gösteriyoruz. Şurada bir kafeteryamız var. Orası da Tafana'ya bağlıdır. Yani okulu bağlı. Fiyatları bir miktar iyidir. Yani kafelere göre gerçekten daha iyi diyebilirim. Bakalım şöyle ilerlemeye tekrardan devam edelim. Ben size bir şeyler çıktıkça tekrardan videoyu başlatayım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi Semra ve Vefa Küçük Sağlık Yüksekokulu. Demek ki bunu Semra ve Vefa yapmış. Öyle de size tekrardan göstermiş olayım. Evet arkadaşlar, birazcık oturup dinleneceğiz şimdi. Bakın görmüş olduğunuz gibi burasında güvercinler var. Güvercin yeri yapmışlar buraya. Burada şöyle söyleyeyim, paçalı güvercinler var ama bunlara hiçbir şekilde yaklaşamıyorsunuz. Sebebi gerçekten kaçıyorlar, ürküyorlar. Hatta size ön tarafından da göstermek istiyorum. Ama dediğim gibi acayip korkaklar. Şöyle söyleyeyim, kaçıp gidiyorlar hemen yani. Böyle biraz yabani olmuşlar. Ön tarafı da şu şekilde. Bunu kim yapmış açıkçası bilmiyorum. Yapan adam ilgileniyor mu onu da bilmiyorum. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey. Yapan adam güzel yapmış. Buraya değişik bir hava katmış ama bakılıyor mu bakılmıyorlar mı bilmiyorum. Büyük ihtimalle bakılıyorlardır. Bakılmasalardı herhalde kaçarlardı diye düşünüyorum. O çok şanslıyım. <laughs> Az önce biz bu kuşu buraya indirmeseydik demek ki elimize sıçacakmış. Dediğim gibi arkadaşlar burası da bu şekildeydi. Artık videomuzu burada sonlandıralım. Hepiniz arkadaşlar videomuza hoş gelmiştiniz. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için, like attığınız için, destekleriniz için. Seni de hipnotize edeyim mi lan? Şşt, yat. Belki seni burada bir hipnotize etme <laughs> videosu çekebilirim. Şimdi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bizim üniversitenin işte böyle değişik işleri de var. Yani bu güvercinler kim buraya kurdu, kim bu demirleri getirdi, sandıkları getirdi. Hiç ama hiç bilmiyorum. İzin verenler de çok güzel bir şey yapmışlar. Farklılık olmuş açıkçası. Şuraya arkadaşlar 7-8 tane normal güvercin geliyordu ama şu anda hiçbir şey göremedim. Bir tane vardı, o da uçtu gitti. Acaba götürdüler mi bilmiyorum ama geçen sene vardı. Ondan önceki sene de vardı. Artık videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.